Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pams Pet'in değeri mi düştü? Yani bildiğiniz gibi bugün, bugünlerde Pams Pet'ini hiç kimse istemiyor. Çünkü değeri düştü. Arkadaşlar değeri düştüğü için de hiç kimse istemiyor. Ben iki dakika parkura gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, parkura geldim. Pams Pet'in değeri mi düştüğünde kalmıştık. Evet arkadaşlar, Pams Pet'in değeri düştü. Çünkü Pams bu aralar bütün herkeste olmaya başladı. Sanki böyle kod dağıtımı gibi bir şey varmış gibi. Sanki admin böyle kod dağıtımı yapıyor da Pams Pet'i herkeste oluyormuş gibi bir his var içimde. Çünkü bu aralar gerçekten herkese çok olmaya başladı. Arkadaşlar Pams Pet'in değeri düştü. Mesela bebek petler artık daha değerli. Oyunun birinci değerli peti artık Boto. Neden Boto? Çünkü Pams Pet'in değeri düştü. Pams Pet'in artık bebekleri değerli. Aslında bütün petlerin tek bebekleri değerli oluyor arkadaşlar. Bebek Bebek petlerin değeri var artık arkadaşlar. Mesela Boto'nun bebeği çok değerli oluyor arkadaşlar. Bayağı değerli oluyor. Eğer bu bebek botonuz falan varsa sakın hiç kimseye vermeyin. Çünkü kendisi çok değerli olan bir pet. Oyunda bir numara pet. Oyunda ilk defa en çok değerli olan bir numaralı pet. Ama aslında Pams'tı. Ve Boto yüzünden şu an Pams değerli değil arkadaşlar. Ben buna hak vermiyorum. Siz veriyor musunuz bilmiyorum. Ben e, Pams'ı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ben yani Maya'yı daha çok seviyorum. Mesela ayıcıklar gibi Pams'ın da çok değeri var. Yani Pam, e, aslında Pams'ın biraz daha değeri var ama bu aralar hiç kalmadı. Mesela ne oldu bugün biliyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle ben telefonu kapattıktan sonra benim arkadaşım vardı işte. Benim arkadaşım vardı, ben telefonu kapattıktan sonra benim arkadaşlarım meybuz almaya gidecekti. Alya'ya, Alya'da da yani Alya'da da e, arkadaşlarımın hesabı vardı. E, böyle boto verdi ona. Bir şey alıyorlar arkadaşlar arkadaşlar. Bir şey alıyorlar. Hesaplara girip hesaplara girdikten sonra bir şey aldıktan sonra hesaplara girip bir şey aldıktan sonra arkadaşlar şey oluyor. E, o kişi size veriyor. Mesela artık biz şöyle bir şey yapacağız. Onlar şöyle bir şey yapmaya karar verdi galiba.
Petleri aktarmamıştık biz başka bir hesaba. Ve ayrıca Alya Minnoş Prensesi görürseniz kodu ve kodunu da söyleyeyim. Kodu sekiz yüz yetmiş yedi sekiz sekiz arkadaşlar. Yani kodunu çok kolay bulabileceğinizi gösteriyorum. Gösteririm. Hatta size böyle bir göstereyim arkadaşlar. Kendisi beni arkadaşlıktan çıkarttı, çıkartmıştır kesin. Alya Minno Prenses sekiz yüz ah, pardon, yanlış yazmışım. Alya bu. Arkadaşlar kendisi beni arkadaşlıktan çıkartmış. Alya bu arkadaşlar. Bu kızdan uzak durun. Eğer sizin petinizi çalarsa bir daha alamazsınız. Çünkü başka bir hesaba aktarıyor kendisi petlere. Yedek hesabına aktarıyor. Bu bana ana hesabını verdi. Ana hesabındaki bütün petleri ben aldım. Ha, haberi var. Hatta haberi olmadan aldım ben o petleri. İzinsiz aldım. Çünkü bizden o da izinsiz almıştı. Konumuza geri dönelim arkadaşlar. Pams petinin neden değeri yok? Bu aralar Boto'da hiç kimse, Boto hiç kimsede olmamaya başladı. Bunun için yani Boto'nun hiç kimsede olmadığı için Boto daha çok değerli olmaya başladı. Boto daha çok değerli olmaya başladı arkadaşlar. Boto bu aralar bayağı değerli oldu. Çünkü hiç kimsede Boto peti görünürde yok. Ama hiç kimsede yok arkadaşlar. Bunun için şöyle bir şey yapıyorlar. Yani hiç kimsede olmadı şu ana kadar. Yani Boto peti şu an bende var. Zaten biliyorsunuzdur görünüşünü. Göstermeme gerek yoktur bence. Var ama göstermeme. Bakın Boto bu arkadaşlar. Pams da bu. Bu aralar bebek Boto beşinci seviye her şeye razılar. Boto için Pams'larını vermeye başladılar arkadaşlar. Boto için Pams'ını Pams'ını veren insanlar var. Gerçekten. Yani Pams'ını veren insan çok var arkadaşlar. Pams petinin aşırı değeri düştü Boto yüzünden. Ben şahsen düşmesini istemezdim. Maya senden çok özür diliyoruz. Değerini düşürdüğümüz için.
Sırf ki Boto peti yüzünden kendisinin değeri düştü arkadaşlar. Boto, Boto peti bu kadar değerli olmasına ihtiyacı yoktu. Çünkü Pams oyuna ilk gelen pet arkadaşlar. Pams oyuna ilk gelen ilk değerli pet arkadaşlar. Sonra önüne Tobias çıktı. Tobias'ı yendi kendisi. Tobias Tobias'ı yendi. Ama Boto'yu yen, yenme imkanı yok. Yeni bir rakibi çıktı. Yüzleri varsa başka değerli pet getirsinler. Başka değerli pet getirsinler. Ben Pams petini değerli buluyorum. Ayrıca sizin böyle bir şey yapmanıza hakkı yoktu. Oyunun ilk gelen değerli petini değersiz hale getirmeniz beni çok üzüyor. Yani oyunun ilk gelen peti, e, oyunun ilk gelen peti. Kaç yıl, kaç sene önce gelmiş peti. Kaç sene. Kaç sene gelmiş önceki pet. Boto beş ay önce geldi. Boto beş ay önce geldi. Ama Pams sene oldu. on iki sene falan, on iki yok o kadar abartmayalım. iki yıl, iki sene falan olmuştur. iki sene, üç sene, beş sene falan, altı sene falan, on sene de olmuş olabilir. Arkadaşlar. Yani kaç yıl ön, kaç yıl sene, sene, sene önceki peti siz değersize düşürüyorsunuz. Sizin böyle yapmanız hakkınız yok. P K X D yöneticilerine buradan sesleniyorum. Admin Boto ya kalkacak ya da kalkmayacak. Boto kalkacak ya da kalkmayacak. Çünkü sizin oyuna ilk gelen pete ihanet etmeye hakkınız yok. Böyle de bir hakkınıza, böyle bir hakkınıza da ben de şey şey yapmıyorum yani. Uygun bulmuyorum. Oyunun ilk gelen peti, ilk gelen değerli peti. Oyunun ilk gelen değerli peti ya. İlk gelen değerli peti. Siz bunu resmen ucuz yaptınız. Resmen bunu gözlerimizin önünde ucuz yaptınız. Gözlerimizin önünde. Neden? Çünkü Pams'ı artık hiç kimse sevmiyor. Maya'yı. Sevmiyorsunuz. Sizin bunu değerli değer bunu bu oyunun ilk gelen değerli peti ya, değerli. İlk gelen oyunun değerli peti. Tobias ikinci pet. Anlayabiliyor musunuz? Siz bizim gözlerimizin önünde bu Pams'ı değersize düşürdünüz. Ayıcıklar da aynı değerli. Aynı değerdeydi. Siz ne yaptınız? Gittiniz gözlerimizin önünde böyle bir şey yaptınız.
Admin, Nimda, işte P K X D yöneticilerine buradan sesleniyorum. Bütün P K X D yöneticilerine. Siz bizim gözlerimizin önünde o Pamps'ı değersiz çıkarttınız ya. Allah sizin belanızı versin. Siz bizim gözlerimizin önünde Pamps'ı değersize çıkarttınız. Haklı değil miyim? Siz Boto için, sırf ki Boto için. Boto'nun de, ne değeri var? Tipine bak sen. Tipine bak, tipine. İlk önce şu Boto'nun tipine bakın. İlk önce şu Pamps'ın güzelliğine bakın. Benim de sinirlerimi çıkartmayın. Görüyorsunuz. Boto peti yaygın. Yaygın. Yaygın değil mi? Yaygın. Peki. Pams peti efsanevi. Siz gözlerimizin önünde bu Pamps'ı değersize çıkartamazsınız. Eğer çıkartıyorsanız yaygın yapın. Boto'yu da efsanevi yapın. Eğer yiyorsanız, eğer P K X D yöneticileri duyuyorsanız beni, Pamset madem değer, değersizse Pamset'ini yaygın yapıp Boto'yu efsanevi yapıyorsunuz. Bakalım hangisi daha değerli? Daha göreceğiz. Boto'nun arkasından hiçbir şey çıkmıyor. Pams karışımdan yapıldı. Çok özel karışımlardan yapılan bir Pams peti. Hatta ilk oyuna gelen değerli pet. Ve çok zor bulunan bir pet bu. Bir anda siz kod vermeye başladığınız gibi, siz kod ver, vermiş gibi olduğunuz gibi Pams peti bir yerden bir anda değeri düştü. Ben de adım adım Rüya'ysa bu Boto petinin kodunu bulup dağıtırım. Ya da Pams petini yine değere çıkartacaksınız. Beni anladınız mı? Ya da böyle kodunu bulup botonun dağıtırım. Herkes de, bütün herkes de bot olur. Neyse arkadaşlar, P K X D yöneticilerine söylediğim gibi böyle bir şey yapacaksınız. Ya öyle yapın ya da ben kodunu bulup P, botonun kodunu bulup herkese dağıtacağım. Böyle her zaman kodunu bulup dağıtacağım. Farklı bir kodlarını bulup dağıtacağım. Herkesin de botosu olacak P K X D yöneticileri. Ya da Pams peti yine değerli olacak. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.